Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde sözcükte anlama başlamıştık. Şimdi devamını getirelim. Genel ve özel anlamlı sözcüklerle devam edelim. Genel anlam aynı türden kavramları karşılayan sözcüklerdir. Özel anlam ise kapsamı dar, ortak kavramlardan birini anlatan sözcüklerdir. Şimdi size genel ve özel anlamda bu şekilde sorular sormaz. Size özelden genele, genelden özele şeklinde sorar. Bakalım özelden genele. Serçe, kuş, hayvan, canlı, varlık. Serçe bir nedir? Kuş. Kuş nedir? Hayvan. Hayvan nedir? Canlı. Canlı nedir? Varlık. Bu kadar basit. Genelden özele bakalım. Varlık, canlı, bitki, orman, çam ağacı. Varlık nedir? Canlı, cansız her şey. Canlı, cansız her şey. Canlı nedir? Bitki, hayvan, insan. Bitki. Bitki nedir? Orman. Ormanda neler var? Çam ağaçları, hayvanlar, kozalaklar, otlar, çöpler, çam ağacı. Bu da benim genelden özele doğru sıralamamdır. Bu kadar basit. Bunun tam tersi de mesela varlıktan canlı, canlıdan hayvan, hayvandan kuş, kuştan serçe de benim genelden özele sıralamam olacaktı. Gelelim nicel ve nitel sözcüklere. Arkadaşlar çok kolay bir yöntemi var. Şurada yazıyor. Şimdi oraya geleceğim. Ben yıllardır bak öğretmenim ama öğrenciyken de bunu bu yolla öğrenmiştim. Sizlere de bu şekilde anlatmak isterim. Nitel sözcükler sayılamayan, ölçülemeyen sözcüklerdir. Nicel ise sayılabilen ve ölçülebilen sözcüklerdir. Şimdi nicel kelimesinin ortasındaki C harfi bak. Nicel sözcüğün ortasındaki C harfi size dereceyi hatırlatacak. Mesela 5 santigrat derece derken C bizim hangi anlamımızda kullanılmış? Derece. Peki ben bu dereceyi sayabiliyor muyum? 5 derece, 6 derece, 7 derece sayılabiliyor. O zaman derece benim sayılabilen bir ölçümümdür. Nicel'in ortasındaki C de bana dereceyi hatırlatacak ve nicel benim sayılabilen sözcüklerimken nitel benim sayılamayan sözcüklerim olacak. Şimdi nicel sayılabilen sözcükler, nitel sayılamayan sözcükler dedik. Örneklerimize bakalım. Bugün hava çok sıcaktı. Güneş resmen kavuruyordu. Şimdi bugün hava çok sıcaktı. Ben sıcaklığı ölçebilir miyim? Ölçebilirim. 3 derece, 10 derece, 20 derece, 50 derece, 60 derece ölçebilirim sıcaklığı. O zaman bu benim nicel bir sözcüğümdür. Sınavınız başlamıştır. Sınav süreniz 120 dakikadır dedim. Dakika ölçebilirim. 3 dakika, 5 dakika zaten oraya yazmış 120 dakika. Direkt demiş bana. Direkt sayı vermiş. Nicel.
Bu elbise bana çok uzun geldi. Bak, uzun sözcüğünü gördün. Ne kadar uzun geldi? Dur bir ölçeyim deyip metreyle ölçebilir miyim? Ölçebilirim. O zaman nicel. Pantolonum dar geldiği için bir beden büyüğünü aldım. 36 beden, 38 beden, 40 beden, 42 beden, S beden, M beden, L beden. Ben bunların hepsini ölçebilir miyim? Sayabilir miyim? Sıralayabilir miyim? Evet. O zaman bu da benim nicel bir sözcüğümdür. Madem büyük bir insan olmak istiyorsun, o halde çok çalışacaksın derken büyük sözcüğünü ne kadar büyük bir insan, dur ben bir metreyle ölçeyim diyemezsin. Çünkü buradaki büyük sözcüğü hangi anlamda kullanılmış? Mecaz anlamda kullanılmış. O halde bu cümlede benim nitel cümlemdir. Seni o kadar çok özledim ki. Ne kadar çok özledin? Mesela ne kadar? 3 santim mi özledin? 10 santim mi özledin? Yoksa 5 kilo mu özledin? 20 kilo mu özledin? Bunun bir cevabı yok. O zaman benim seni çok özledim cümlem sayılamaz, ölçülemez. Biri size eğer gelip de seni çok özledim derse ne kadar özledin de cevap verebilecek mi sana? Veremeyecek. Veremezse nitel sözcüklerdir. Düğünde çok güzel olmuşsun. Ne kadar güzel olmuşum? Mesela bugün çok güzelsin dedi biri size. Ne kadar güzelim? Ne kadar yakışıklıyım? 3 kilo yakışıklı mıyım mesela? Ya da 120 santim kadar yakışıklı mıyım? Diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ölçemezsiniz, sayamazsınız. O halde bu da benim neyim oldu? Nitel bir sözcüğüm oldu. Gelelim somut ve soyut sözcüklerimize. Soyut, bak soyut, Y harfiyle olan 5 duyu organımızdan hiçbiriyle algılanamayan sözcüklerdir. Hiçbirini kullanamazsın soyut sözcüklerde. Ama somut tam tersi. 5 duyu organımızdan en az biriyle bile algılayabildiğim sözcüklere ise somut sözcükler diyoruz. Peki bu 5 duyu organımız neler? Bakalım. Göz, dil, kulak, dokunma yani deri ve burun, koku. Yüzümde olan ve elimde olan 5 duyu organıma ben göz, dil, kulak, deri ve burun diyorum. Şimdi örneklerle iyice bir oturtalım. Dışarıdan öyle bir ses geldi ki hepimiz çok korktuk. Ben sesi duyabilirim değil mi? O zaman bu benim nasıl bir sözcüğüm oldu? Somut bir sözcüğüm oldu. Bu yastık çok sertmiş. Gece hiç uyuyamadım bak. Yastık sertmiş, sert olduğunu hissetmiş değil mi? Deri dedik, ten dedik. Biriyle bile hissedebiliyorsak somuttur diyeceğiz.
Bugün hava çok soğuktu. Bak ben nereden anlayacağım soğuk olduğunu? Rüzgar tenime değecek ve üşüyeceğim. O zaman ne demişiz? Deri dokunma demişiz. Bu cümlem de benim somut bir cümlemdir. Bir sıcak gülümseyiş yeter ki içimizdeki kalpleri ısıtmaya derken ben bu sıcak gülümseyişi görebilir miyim? Dur ben şu sıcak gülümseyişin bir tadına bakayım diyebilir miyim? Ya da dur şu sıcak gülümseyişe bir dokunayım diyebilir miyim? Ya da nasıl kokuyor ya şu sıcak gülümseyiş diyebilir miyim? Hiçbirini diyemem. 5 duyu organımdan hiçbirini kullanamazsam soyut sözcük diyeceğim. Bugün rüyamda sınavı kazandığımı gördüm. Hocam rüyayı görüyoruz hadi bakalım dersen görmüyorsun. Bilinç dışıyken görüyorsun o rüyayı. Rüya sen onu gördüğünü zannetsen de gözlerin açıkken görebildiğin bir şey değildir. Eğer sen rüyayı gözlerin açıkken bu şekilde görebilseydin somut sözcüktü. Ama bilincin kapalıyken, gözlerin kapalıyken gördüğün bir şey. Sen ona bakmıyorsun, sen onu görmüyorsun. Sen onu sadece rüyanda gördüğünü düşünüyorsun. Gerçekten gözlerine bakmıyorsun. O zaman rüya sözcüğünü sakın unutmuyorsunuz bak. Rüya sözcüğü, ben rüyayı görüyorum. O zaman görmek 5 duyu organımdan biri. Bu benim somut sözcüğüm dersen yanlış yaparsın. Rüya bir soyut sözcüktür. Sakın unutma, defterine not al. Bana karşı çok ilgisizsin son dönemlerde. İlgi sözcüğüne bakalım. Ben bu ilgiyi görebilir miyim? Hayır. İlgi var olan bir şey midir? Bu bir ilgi, ben bu ilgiyi görüyorum. Hayır. Peki ben bu ilginin bir tadına bakayım diyemem. Ben bu ilgiyi bir dinleyeyim diyemem. Ben bu ilgiyi bir dokunayım ya nasıl bir şeymiş bu ilgi diyemem ve ben bu ilginin bir kokusuna bakayım diyemem. Diyemezsem soyut sözcüğüm diyeceğim. Gelelim soru çözmeye. Bakalım anlattıklarımı anlamış mısınız? Bu metindeki numaralandırılmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Alice sıkıntılı bir şekilde kitap okumaktadır. Sıkıntılı sözcüğü için soyut anlamlı demiş. Evet, ben sıkıntıyı göremem, dokunamam, koklayamam, işitemem, tadamam. O zaman bu benim soyut anlamlı bir sözcüğümdür. Aniden yanından geçen beyaz bir tavşan görür. Beyaz. 2 numaralı sözcük eş seslidir. Şimdi beyaz sözcüğü bir bu beyaz var. Bir de düşünelim başka anlamı var mı? Bulamadık, kalsın. Emin değiliz. Bak emin değilim. Hemen işaretleme. Emin değilsen işaretleme, devam et. Tavşan partiye gitmek için giyinmiş bir halde sürekli saatine bakmaktadır. 3 numaralı sözcüğün eş anlamlısı sürekli, devamlı. Devamlı saatine bakmaktadır. Sürekli saatine bakmaktadır. Eş anlamlısı olduğu için C de doğru.
Alice tavşanı merak eder ve onu takip etmeye başlar. Bu takip etme sırasında Alice bir çukura düşer. Alice burada yine tavşanla karşılaşır. Tavşan ona soru sorma fırsatı vermez, onu pek çok kapıdan geçirir ve bir salonda yalnız bırakır demişiz. Soru sözcüğünün zıt anlamlısı evet cevaptır. Eş anlamlısı nedir? Sualdir. Doğru. Ama beyaz sözcüğün herhangi bir eş seslisi yoktur. Yani yazılışları ve okunuşları aynı. İki tane beyaz sözcüğünü yazıp da bunun bir anlamı var, bunun da bir tane daha anlamı var diyemem. Beyaz sözcüğün tek anlamlısı renk anlamında kullanılır. O yüzden doğru cevabım ne oldu? Bursa oldu. Bir sonraki dersimizde söz öbeklerine geçeceğiz arkadaşlar. Sözcükte anlamı bitirmiş bulunmaktayız. Kitaplarınızdaki soruları çözebilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır. Söz öbekleri dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.